Yukarıdaki metallerin hangileri mıknatıs ile çekilir? Arkadaşlar metallerden demir, nikel ve kobalt mıknatıslanabilme özelliğine sahiptir. Yani bir karışımdan demiri, nikeli ve kobaltı mıknatıs tutarak ayırabiliriz. Karışımları ayırma yöntemlerinden hangileri kaynama noktası farkı kullanılarak yapılan ayrılma yöntemlerindendir? Arkadaşlar kaynama noktası farkından yararlanılarak ayırma yöntemi birincisi basit damıtma, diğeri ayrımsal damıtmadır. Diğer adı destilasyondur arkadaşlar. Ayrımsal kristallendirme çözünürlük farkından yararlanılarak yapılır. Yukarıdaki tanecik boyutu farkıyla ayırma tekniklerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar tanecik boyutu farkıyla ayırma yöntemleri süzme, eleme, diyaliz, bunlar tanecik boyutu yöntemiyle ayırma yöntemidir. Damıtma ise kaynama noktası farkındandır. 2, 3 ve 4 oldu. Karışımların uygun ayırma teknikleriyle eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Kum, su, katı sıvı heterojen bir karışımdır. Yani kum suda çözülmez arkadaşlar. Ve tanecik boyutu büyük olduğu için eleyebiliriz. Demir tozu alüminyum karışımını, bu karışıma demir var. Demir mıknatıslanabilme özelliğine sahip bir madde. Mıknatıs tutarak demirle alüminyumu ayırırız. Nikel ve bakırı artık mıknatıslanma yoluyla ayıramadığımız katı katı karışımları da erime noktası farkı yararlanarak ayırırız. 1 Adana, 2 Ceyhan, 1 Adana, 2 Ceyhan, 3 de Bursa oldu. Karışımlardan hangisi tanecik boyutu farkından yararlanarak bileşenlerine ayrılmaz? Makarna suyu günlük hayatımızdan biliyoruz. Süzme yöntemiyle birbirinden ayrılır arkadaşlar. Tebeşir tozu su da aynı şekilde yapabiliriz. Zeytinyağı su, zeytinyağı suda çözülmez ama ikisi de sıvı sıvı bir heterojen karışımdır. Zeytinyağı suyu arkadaşlar, ayırma hunisiyle birbirinden ayırırız. Pirinç unu yine tanecik boyutu farkı, kum çakıl da yine tanecik boyutu farkıyla birbirinden ayrılabilir.
Karışımlardaki dağılan fazın tanecik boyutunun sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar süt bir heterojen karışımdır, emülsiyondur. Tuzlu su bir homojen karışımdır, çözeltidir. Tebeşir tozu su bir süspansiyondur, katı sıvıdır. Şimdi biz şu şekilde bir sıralama yapmıştık. Bir çözeltideki tanecik boyutu 10 üzeri eksi 6 metreden büyükse bu karışım bir bu karışım bir süspansiyondur. Yani artık büyük, yani tanecikler görülüyor. 10 üzeri eksi 6 metre ile 10 üzeri eksi 9 metre arasındaysa kolloid. Artık tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9'dan bile küçükse bu bir çözeltidir. Burada en büyük tanecik boyutu 3, sonra 1, sonra da 2'dir arkadaşlar. Hangisi katı sıvı kolloid karışımları ayırmada kullanılan bir tekniktir? Diyaliz. Katı sıvı kolloid karışımların en önemli örneklerinden birisi kandır. Kan diyaliz yöntemiyle birbirine ayrılır. Diyaliz yönteminde yarı geçirgen bir zar vardır ve bu zarların üzerinde delikler vardır. İşimize yarayan taneciklerin boyu delikten geçer. Metabolik atıklar ise, işimize yarayan proteinler, amino asitler, büyük moleküller bu deliklerden geçemez ama metabolik atıklar yarı geçirgen zardan geçer. Böylece kan atığından temizlenir. İşte bu karışıma biz diyaliz diyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki karışımları ayırmak için kullanılan yöntemler hangisine doğrudur? Tuzlu su bir homojen karışımdır arkadaşlar. Tuzlu suyu buharlaştırıp tekrar yoğunlaştırarak tuzla suyu birbirinden ayırırız. Burada basit damıtma, destilasyon deriz. Kirli kanın temizlenmesi bir diyalizdir. Yarı geçirgen zardan vücudumuzda işe yarayan protein ve amino asit gibi büyük moleküller geçemezken metabolik atıklar geçer. Bu yöntem diyalizdir. Alkol su homojen karışımdır. Kaynama noktaları farkıyla birbirinden ayrılır. Bu yöntem de ayrımsal damıtmadır. Cevabımız D oldu. Ham petrolden benzin elde etmek için aşağıdaki ayırma tekniklerinden hangisi kullanılır? Ham petrolden benzin elde etmek için kullanılan yöntemin adı ayrımsal damıtmadır. Benzin içerisinde bulunan maddeler kaynama noktaları farkı yandan yararlanılarak ayrılır. İşte kaynama noktası en düşük olan o sıcaklıkta ayrılır, yoğunlaştırılır. Sonra diğeri, sonra diğeri, sonra diğeri şeklinde ayırırız arkadaşlar. Bu yöntem ayrımsal damıtmadır. Yukarıdaki katı sıvı karışımlardan hangileri süzme yöntemiyle, yani tanecik boyutu farkıyla ayıracağız arkadaşlar. Tuzlu su, tuz suda çok iyi çözündüğü için burada bir süzerek tuzu ayıramayız. Burada arkadaşlar yapacağımız yöntem basit damıtmadır. Ama talaş suyu süzerek ayırabiliriz. Talaş biliyorsunuz suda çözünmez, suda yüzer. Kum da arkadaşlar suda çözünmez. Süzerek buradan uzaklaştırabiliriz. Karışım örneklerden hangileri ekstraksiyon yöntemiyle ayırmadır? Ekstraksiyon demek özütleme demek. Yani aslında arkadaşlar bir maddenin özütünü alma. Bir koku yaparken nasıl bitkinin esansını alıyoruz, özünü alıyoruz? Bu şekildedir. Uygun bir çözücü yardımıyla istenilen maddeyi ayırmadır. Çayın demlenmesi, söğüt ağacından aspirin eldesi yani salisilik eldesi, şeker pancarından şeker eldesi. Bu üçü de ekstraksiyon yöntemidir ama ham petrolden benzin eldesi ayrımsal damıtma yöntemi. Kaç tanesi çözünürlük farkıyla ayırma yöntemleridir? Çözünürlük farkı yöntemiyle ayırma yöntemi biri kristallendirme, o da ayrımsal kristallendirme olarak ayrılır. Diğeri de arkadaşlar ekstraksiyon yani özütleme, yani bir şeyin özütünü çıkarma. Tuz şekeri çözünürlük farkından su şekeri, bir de bitkilerden esansı çözünürlük farkı ile ayırabiliriz arkadaşlar.